Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri. Haftanın ikinci Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. Dün A K P'nin H D P'ye ziyaretiyle birlikte M H P ne diyecek, A K P bu konuda ne düşünüyor ve H D P ne yapacak sorularına bakmıştık. Bugün ise altılı masaya bakacağız. Zira bir yandan Kasım ayının toplantısı yaklaşıyor. Yaklaşık bir buçuk ay aradan sonra altılı masa bir kez daha toplanacak. Normal şartlarda altılı masanın on beş yirmi günde bir toplanması kararlaştırılmıştı. Son toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki toplantıda. Lakin gelin görün ki e, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun yurt dışı ziyaretleri, bir yandan Saadet Partisi'nin kongre süreci, öte yandan İYİ Parti'nin ziyaretleri derken en nihayetinde bir de DEVA Partisi'nin mitinglerini ekleyince e, bu e, toplantı süreci bir buçuk aya çıkmış oldu. Tabii bu toplantı önemli bir toplantı olacak. Zira on dört Kasım'da DEVA Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleştirilecek toplantıyla birlikte artık nasıl bir yol haritası işletileceği, nasıl bir mütabakat imzalanacağının son şekillerinin belirlenmesi planlanıyor bu toplantıda ve Altılı Masa son toplantısıyla birlikte artık nasıl bir yol haritasına sahip olacak adım adım görmüş olacağız. Malum son toplantıda C H P'de gerçekleştirilen son toplantıda dokuz komisyon kurulmuştu. Biz bunları gölge kabine olarak da nitelendirmiştik. E, bu komisyonlar çalışmalarını sürdürüyorlar. En azından e, çeşitli alanlarda nasıl bir yol haritası izlenecek bu belirleniyor. Bu aynı zamanda Altılı Masa'nın ortak seçim beyannamesi olacak ve bu seçim beyannamesi yine büyük bir törenle yirmi sekiz Şubat'ta e, açıklanan, iki bin yirmi ikide açıklanan o parlamenter sisteme geçiş mütabakatına benzer bir biçimde duyurulmuş olacak ve böylelikle Altılı Masa artık mütabakatını da sağlamış olacak ve geriye tek bir şey kalacak. Ortak adayın yetkilerini nasıl kullanacağı ve tabii ki bakanlıkların, bürokratların nasıl şekillendirileceği. Bu konu çok önemli çünkü işte esas gürültü ta diye tabir edebileceğimiz e, belki de tartışmalarda burada başlayacak. Zira hem adayın belirlenmesi, hem adayın hangi yetkileri kullanıp hangi yetkileri hangi düzeyde yardımcılarına veya muhalefet elbette ki temsilcilerine devredeceği, meclisin nasıl şekillendirileceği bu toplantılarda ele alınacak ve şekillendirilecek. Lakin bu toplantıların çok ama çok uzun sürmesi beklenmiyor. Hızlı bir şekilde e, adayın imza atacağı mütabakatın da şekillendirilmesi hedefleniyor. En geç Aralık ayında da bu mütabakatın kamuoyunun önüne konması bekleniyor. Belki de Kasım ayında da biz Altılı Masa'nın seçim beyannamesini duymuş olacağız. Mütabakatta e, yeni yıla girmeden olacak gibi görünüyor.
Tabii burada çeşitli noktalar var. Öğrendiğimize göre Hazine ve Maliye Bakanlıkları hatırlayacaksınız iki bin on sekiz yılı itibariyle birleştirilmişti ve tek bir bakanlık haline getirilmişti. Ekonomi önemli bir konu. Ekonominin yönetimine aday çok sayıda isim var altılı masada çünkü çok sayıda tecrübeli isim bulunuyor. İşte bu nedenle ekonomi yönetiminin e, tabiri caizse diyeceğiz elbette paylaştırılması için de bu bakanlıkların tekrar birbirinden ayrılması ve en nihayetinde Hazine Bakanlığı'nın ayrı, Maliye Bakanlığı'nın ayrı bir biçimde, hatta belki de Ekonomi Bakanlığı diye de bir bakanlığın kurulması hedeflenen planlar arasında. Yine belirtelim ki yine geçtiğimiz yıl duyurmuştuk, toplantılar henüz yeni yeni başlamışken e, altılı masa bürokrat listesini belirliyor demiştik. Artık o bürokrat listelerinin de sonuna gelindi, bir bürokrat havuzu oluşturuldu. E, tırnak içerisinde liyakatinden şüphe edilmeyen isimler bu bürokrat, bürokrat listelerinde biriktirilmiş durumda. Yavaş yavaş bu isimlerde kimlerin yer alacağı, kimlerin ne zaman, nereye, nasıl atanacağı da belirlenmiş olacak. Yani tabiri caizse işte altılı masada dananın kuyruğunun koptuğu günlere geliniyor. Her şeyden önce malum C H P ile İYİ Parti arasında, e, kurmaylar arasında olmasa da destekçileri arasında, sosyal medyada ve bazı eski siyasetçiler arasında bazen tansiyon yükselebiliyor. Ee, ve bazen gerilim artabiliyor. Adaylık konusunda farklı düşünüldüğü belirtiliyor zaten açık bir şekilde iki partinin de. Ama tam da altılı masanın toplantısından iki gün önce on iki Kasım'da e, Altılı Masa'nın önemli iki partisinin lideri Kılıçdaroğlu ve Akşener Adana'da olacaklar. Hem Adana'da Çukurova Belediyesi'nin toplu açılış törenine katılacaklar hem de Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeydan Karalar'ın oğlunun nikah töreninde şahitlik yapacaklar. Yani masanın toplantısından iki gün önce iki lider Adana'da görüntü verecekler. Bakalım oradan nasıl bir tablo çıkacak. Biz de orada olacağız. Oradan gelişmeleri de ÖZGÜRÜZ Radyo'da sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.